Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde sizlere bahsettiğim gibi ekibimizin Caner'i tartmasından ve karar almasından sonra Pınar'ın evet demesiyle nikah ve nişan törenleri yapıldı. Pınar ve Caner evlenmesin diyenler yorum bırakmayı unutmasın. Bunun yanı sıra son bölümde saklanan düğün sahnesi bizleri kötü bir olay bekliyor. Arka Sokakları çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Ben nişan töreninden sonra da bir olay beklemekteyim. Efe annesinin evlenmesine göz yummayacak ve bunu engellemek için kendine zarar vermeye çalışacak ve bunu okuldan haber alacak düşüncesindeyim. Bu durumu düşünen Pınar evliliğini bir kez daha sorgulamak isteyecek. Fakat Rıza Baba bu duruma el koyacaktır. Bir diğer güzel haber ise Nazike ile Latif amcadan geliyor. Latif amca hiçbir zaman kaybetmeden Hüsnü'ye Nazike'yi sevdiğini fısıldayarak Hüsnü'nün yüzünü güldürdü. Hüsnü de Nazike'den kurtulmanın sevincini yaşayarak bir an önce bu iş için elinden geleni yapacak fikrindeyim. Zaten Nazike'nin gönüllülüğü için bu işin olmasını katkıda bulunarak beraber olmalarını sağlayacaktır. Bu bağlam olacak şekilde davranıp yani evlenerek bir sonraki sezonda diziden ayrılmaya hazırlanıyor olabilirler. Tekin ve Zeliha gibi senarist bizlere onların da bir daha görmeyeceğini yani veda ettirebilir. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.